Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ayın biri. İnşallah güzel bir ay olur. Arkadaşlar bugün üç dört tane maç seçtim arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa oynayın. Oynamıyorsunuz takipte kalın arkadaşlar. Dün bir kuponum geldi. Ben bu kuponu TikTok'ta paylaştım. Ama TikTok kaldırıyor arkadaşlar. Tabi dün YouTube'da verdiğim kupon gelmedi arkadaşlar. E, yattı. Bu futbol bu her şey oluyor işte. Dün bu kuponu vermiştim TikTok'ta, e, geldi. Yalnız veriyorum, TikTok kaldırıyor, topluluk aykırı falan diyor işte. Her neyse. Arkadaşlar bugün e, yüz liraya üç yüz yedi veriyor. Milan verdim, Celtic verdim. Tottenham bir, Young Boys bir, Rosenborg P S V bir buçuk üstü. Bu kupon yüzde seksen diyorum arkadaşlar. Ee, herkese bol şans. Bakalım. İkinci kupon arkadaşlar. Bilbao'ya bir verdim, Sevilla bir verdim, Bale bir verdim. üç maç arkadaşlar. yüze üç yüz altmış dokuz veriyor. Ee, bu kupon da güzel bir kupon ama bugün bugün herkes Atletik Bilbao Sevilla'ya yüklenecek arkadaşlar. Herkes Bale'e de yüklenecek. Oranlar yani yükseldi ya. Dün dün akşam bir kırktı. Bugün bir baktım bir altmış olmuş. bir elli olmuş. Yani hepsinin oranı yükseliyor, alçalıyor. Çünkü herkes yükleniyor bunlara. Tabii ne olur ne olmaz. Tabii bunlar normalde Bilbao, Sevilla, Bale yenmesi lazım. Evinde oynuyorlar sonuçta da. Gerçi her şey seyircisiz olduğu için maçların ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. Bunu da düşünün. üç maçımız bu arkadaşlar. Kafasına yatan. Bu da arkadaşlar küçük para oynayacaklar. Oynayanlar işte iki euro, beş euro. Bale bir diyoruz. Celta Vigo Barca iki buçuk üstü. Lisbon bir sıfır handikap. Lisbon oranı gerçekten manyak çoğaldı. Garanti almak için bir sıfır handikap verin. Milan iki, Standard bir, Sevilla bir, Bilbao bir, P S V iki buçuk üstü, Celtic iki, Wolfsburg iki, Tottenham bir, Young Boys bir. <clears throat> Arkadaşlar maçlar burada korktuğum maç tabii Wolfsburg. Wolfsburg maçından korkuyorum. Liège maçından korkuyordum. Bu Vidi çok defans yapıyor. İşte geri maçlar yüzde seksen diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kafanıza yatıyorsa buyurun oynayın. Yatmıyorsa takipte kalın arkadaşlar. Ee, herkese bol şans. Good luck. Bon şans. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkça kalın. Teşekkürler.